Eğer benim gibi beyaz tişörtün şu şekilde görünmesini beğeniyorsan tüm kazaklarına uygulayabileceğin çok küçük bir taktiğim var. Dur dur, ben niye gidiyorum? Senin gitmen lazım. Çünkü evden şöyle küçük bir kancalı iğne bulman lazım. Anlatıyorum. Kancalı iğneyi aldık, tamam mı? Ne kadar gözükeceğine bir karar ver. Şu kadar yeterli. Şurası zaten üste gelecek ya, kancalı iğne gözükmeyecek. O yüzden şuradan şöyle tutuyorum tişörtle birlikte. Şu kancalı iğneyi geçiriyorum. Sonra tekrar şuradan bir geçiriyorum. Sonra şurayı böyle tık diye kapatıyorum. Bu kadar. Şimdi bir de boyutları birbirinden farklı kazaklarımla deneyeceğim. Hepsinde oluyor çünkü. Bu kazağım da çok uzun bir kazak değil ama şurada sabit durmuyor. O yüzden yine kancalı iğnemizi kullanacağız. Taktım. Çok güzel. İstediğin kadar tepinebilirsin. Hiçbir şey <laughs> olmuyor. Bu kazak da işe yaraması lazım. Çünkü çok çirkin bir görüntü. <laughs> Bunu ikili yapacağım. Çünkü başka olur yanı yok. Burayı yaptım. Oldu. <laughs> Çok da güzel oldu bak.